Gecä 11 aprelin günündä 23-üncü yılda yarımadada Kamçatkada başladı pek büük patlama Şiveluç vulkanında. Onun hızlıca üüseldi, varlıı erken sabaa saatlarda maksimum fazalara geldi. Kül kalktı 20 kilometraya kadar. Duman bulutları da uzandı 100 kilometre. Yakında küülär pek hepsicii kül içindä kaldı. En büük zarar gördü Klüçi küüyü. 8,5 kalınnıkta santim kül düştü insannarın üstündä. Bu pek büük bir kül düşmesi 60 yılın içindä oldu.
Vulkana kırmızı kod yazıldı. Pek zorluk içindä. Pek büük sellär var nicä gelsin. İsteerim sölemää, 30 vulkan Kamçatkada var. Şiveluç şu an pek büük bir vulkan bu regionda. Yılın başında o durmadan aktivitesini gösterer.
С резким похолоданием
Pek hızlı suumaktan sora anomal büüklük varlıkta kar ilkyazın ortasında birkaç kontinent içindä insannar karşı-karşıya geldi.
Я просто шла по своим делам.
Bän sadecä kendi işlerimi yapardım, açan işittim benim üstümdä bir patlama. Baktım yukarı, orada benim üstümä bir dal düştü. Aprelin 5'indä 23-üncü yılda buzlu yaamurlar hem dä büük lüzgärlär oldu Kanada küülerindä hem dä kasabalarında, Ontario hem dä Kvebek. Buzlukların aarlıında düştü aaçlar hem dä elektrik dalgaları. Milyonnarca insan bu zorluk içindä kaldı. Bu felâket birkaç insanın canını aldı. Kvebeka söledi birkaç laf bu situaţiyanın üzündän. Biz var nicä annayalım, ani klimatın diişikliktän sora yakınlaşık birkaç yılın içindä olacek taa büük-büük işlär hem dä oluşlar bunun gibi. Aprel için bu dooru düzgün diil. Bän sanêrım, ani global sıcaklık, zerä bizim başımızda apreldä bölä yoktur oldu, bu bir şok. Birkaç gün ABD'dä pek, pek büük bir lüzgär oldu bu bölgelerdä. Kar dalgası geldi Vayomingin üstünä. 40 yılın içindä bu kadar çok kar olmadı. Kapandı yollar hem dä magistral yolları da kapandı. Kış havası aprellerdä Balkannarda da hiç sıradan diildi. Pek büük kar yaaşı oldu hem dä suukluk oldu. Serbiyada, Bosniyada, Gerţegovinada, Kosovada hem dä Rumıniyada. Aprelin 4'ündä Serbiyanın başkentindä şok içindä kar, ne kadar kar düştüysä, hepsi şok oldu, sanki yanvarda yaşêêrlar, diil apreldä. Meteorologlar söleerlär, ani bu kadar büük kar yaaşı hiç olmêêr sıradan bir duruş.
Karlar getirdi büük kolapslara yollarda hem dä elektriklerin söndürülmesinä. Ondan sora büük yaışlar getirdi pek büük kalkış nehirlerä. Bütün ülkedä pek büük sel zorunlulukları oldu. Rumıniyada isä kar yaaşı kapattı birkaç büük yol. Sıcaklık gösterdi 8 hem dä 12 gradus düşük durumda. Bugünä kadar bu kadar suuk hava olmadı. Bu hava durumu getirdi ölä bir kötü erä, ani insannarın transportları yolda, sokaklarda saatlarca yardım bekledilär bu karın içindä. Bu anomal suuk ţiklonnarı başka ülkeleri dä hiç geçmedi yanından. Deyelim, pek büük suuklar için hem dä karlar için İtaliyadan da geldi, Franţiyadan, Ukraynadan, Moldovadan hem Türkiyedän geldi. Bir ilktän bakarsa bu situaţiya, var nicä sölemää, ani bu normal klimata görä. Ama faktlara bakarsak, bu oluş klimatın diişiklikliini gösterer. Soţ baalantılarda hepsicii insannar durmadan lafedärdi bunu. Elcän bakarsak taa derinä, klimatın diişikliklii herbir ülkedä her türlü gösterer kendini. Neredä taa sık hem dä daadıcı er depremleri, neredä büük masştablarda su selleri, neredä ekstra kuraklık ya da pek büük kalkış havanın sıcaklıı. Yaz yorumlarda nesoy diişiklikleri sän gördün kendi evinin, ülkendä? İsteerim sizä göstermää bir treyler, forumda 22-nci apreldä oldu, 23-üncü yılda olan Global krizisi, bir çıkış yolu var. Bän bilim adamı diilim. Bän bilmeerim naşey yapmaa da inanmaa bu klimatın diişikliinä. Klimatın diişiklii bu politika bir gündem. Hepsi verilär hem dä aaraştırmalar klimatın diişikliinä var nicä diiştirilsinnär. Bän onnara inanmêêrım. Klimatın diişikliklii hiç bana dokunmêêr. O olmêêr orada, neredä bän yaşêêrım.
Hiç magmanın kalkması olmêêr, sadecä başladılar büük çok haber sölemää, hem dä depremlär taa sık olêr. Var taa büük problemlär, ne kadar klimat diişiklikleri. Neredän siz bilersiniz, ani katastrofa var nicä büüsün? Hava durumu da normal, hiç annamêêrlar. Bän bilerim, ani hiçbir şeycik bizdä olmayacek, bişey, kimsey bizä bişey demeyecek. Siz naşey söleersiniz, katastrofalar olêr her kerä. Olma te o, te kim ahmaklıktan görmeer, naşey olêr. Vakıt bizdä kalmadı. Magmanın kalkması olêr her yılın içindä. Bu proţes durmadan üüseler. Bunun bakışı magma kalkması durmadan kaldırêr er depremlerini. Her 12 bin yıl ţikl olarak kataklizmalar olêr. Biz göreriz, ani bu ţikllar bütün insannıı var nicä öldürsün. Sadecä düşünün, sizin büünkü aylä yaşamanız, biznesiniz, plannarınız 6 yıl sora yok olacek. 2036-cı yılda bütün insana sonu gelecek. Bir tek çözüm bizim ţivilizaţiyamıza bu yaratıcı toplum. Her gün volontörlar yaratıcı toplumun bütün dünnedä annadêrlar dooruları, bütün sebeplerin, katastrofalarını. Bizä senin yardımın lääzım. Sadecä biz barabar var nicä hepsicii insannara etiştirelim, annadalım, bilgilendirelim. Şansımız var. Katıl bizä.